Adam sizlere Gaziantep mutfağından dünyaya nam salmış balcan kebabı yapmak için ahşap sofrası üzerine yağlı koyun kıymasını alıp baharatlarını ekleyip yoğuruyor. Daha sonra bahçede yetiştirdiği sebzeleri alıp şişlere biber ve domatesleri takıp közün üzerine bırakıyor. Közde kızaran sebzeleri çevirip güzelce pişirdikten sonra bakır tepsiye alıp kalan sebzeleri de sobanın içerisindeki közde pişirdikten sonra patlıcanları halka halka kesip şişlere bir patlıcan bir kıyma olacak şekilde diziyor. Doğal Yaşam Reels sayfasında benzer içerikleri paylaşan adam şişlere dizdiği patlıcan kebaplarını köz üzerine koyup çevirerek güzelce pişiriyor. Pişen patlıcan kebaplarını bakır tepsiye koyduğu sebzelerin üzerine aldıktan sonra gümüşhane ekmeğini elleriyle bölüp arasına kebap ve sebzeleri koyarak afiyetle yiyor. Benzer içerikler için videoya yorum yapmayı ve Doğal Yaşam Reels sayfasını takibe almayı unutmayın.